Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de mis gibi bir anne kurabiyesi tarifimle sizlerleyim. Malzemelerimi hazırladım. Hemen dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Şöyle 2 adet yumurtamız var. Birinin sarısını üzeri için ayırdım arkadaşlar. Üzerine kullanacağız sarısını. Bir su bardağı da klasik su bardağı ölçümle şekerimiz var. Şöyle yumurtamızla şekerimizle güzelce bir çırpalım. Biraz şekerimizle yumurtamızın karışmasını sağlayacağız bu şekilde. Yumurtamızla şekerimizi biraz şöyle karıştırdıktan sonra üzerine çay bardağı ölçümle 125 milim bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı da yoğurt ekliyorum. Onları da şöyle güzelce bir çırpalım. Üzerine 50 gram oda ısısında tereyağı ekliyorum. Ben tereyağı kullanıyorum. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırıp iç içe geçmesini sağlayalım malzemelerimizin. Şöyle tereyağımızla karıştırdıktan sonra hemen üzerine yıkadım, tertemiz yıkadım arkadaşlar. Şöyle bir adet olmazsa olmazı portakal kabuğu rendesi kullanacağız. Güzel bir aroma vermesi için. Hemen bir tane de limonum var. Şöyle az bir şey de şu beyaz kısmını almadan limonumu da rendeliyorum. Hemen şöyle tekrardan malzemelerimi karıştırıyorum. Üzerine bir çay kaşığı karbonat kullanıyorum. Daha böyle sıcaklık vermesi için kullanıyorum bunu. Bir adet kabartma tozuyla vanilya ekliyorum üzerine.
Şöyle malzemelerimi karıştırıyorum. Burada 5 su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ekleyelim unumuzu. Unun kalitesine, markasına göre değişiklik gösterebilir. Onun için kontrollü kullanmakta fayda var. Hamurum yoğunlaşana kadar bu şekilde spatulamla karıştırıyorum. Hamurumun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Güzelce yoğurdum. 6,5-7 su bardağı arası un kullandım. Dediğim gibi unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu kadar yoğurmamız yeterli. Hemen hamurumu yoğurduktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsimi yanıma aldım arkadaşlar. Şekil vermeye şöyle elimin ortasında yuvarlayarak küçük mandalin kadar şekil verip yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Orta büyüklükte yapıyorum. Çok büyük yapmıyorum. Hamurumun kıvamı gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evimizde bulunan malzemelerle yapabileceğimiz harika bir tarif. Hepsinin boyutunu aynı şekilde yapmaya çalışalım. Ev tartınız varsa tartıyla da gramını ayarlayarak yapabilirsiniz istediğiniz boyutta. Benim tartım olmadığı için ben göz kararı yapıyorum. Şöyle kurabiyelerimin hepsini hazırladıktan sonra bir adet ayırdığım yumurta sarılarını üzerlerine sürüyorum.
Bir adet yumurta sarısı yeterli geliyor üzerleri için arkadaşlar. Yumurta sarılarını güzelce sürdükten sonra şöyle biraz cevizle şeker kullanacağım ben arkadaşlar. Şöyle kurabiyelerimi üzerlerine biraz cevizler bastıralım ki dökülme yapmasın. Biraz ceviz, biraz da şeker kullanacağım üzerleri için. Sadece şeker de kullanabilirsiniz dilerseniz. Biraz da şöyle üzerlerine şeker ekliyorum. Fırınımı bu arada açtım arkadaşlar. Öncesinde ısıtacağız fırınımızı. 180 dereceye ayarladım. Fırınım ısınıyor. Kurabiyelerimi bu şekilde hazırladıktan sonra dediğim gibi fırınımız 180 dereceye ayarladım. Alt üst ayar ısınmış fırınıma pişmesi için gönderiyorum. Kurabiyelerim pişti, fırından çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle bir de yakından göstereyim. Altı üstü çok güzel bir şekilde pişti. Mis gibi bir anne kurabiyesi oldu. Görüyorsunuz iç dokusu da çok güzel pişti. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Bir yeni videomda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.